Merhaba.
Merhaba Ömer abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Ömer abi, sen nasılsın?
Sağ olasın, ben de iyiyim. Ee, Kıralan Demirspor hem başkanı, kaptanı, yöneticisi, her şeysin, değil mi?
Evet.
Ee, evet, biraz bahseder misin?
Öyle Ömer abi.
iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonuna nasıl başlamışsınız? Hedef neydi? E, hedefinize ulaşabildiniz mi?
Öncelikle Ömer abi, e, amatör e, spor camiasının yanında olduğun için, bizlere bu fırsat tanıdığın için sana teşekkür ederim ayrıca.
Ben teşekkür ederim.
E, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda bizim hedefimiz playoff'lara çıkmaktı. E, takımı da e, iskelet kadromuz zaten vardı bizim. E, Kıralan Mahallesi olarak e, futbolcu e, ve yetenek bakımından bir sıkıntımız yok. Ama e, Kıralan Demirspor olarak bizim futbol sahamız, yani antrenman yapacak bir sahamız yok. E, mahallemizde de ayrıyetten bir halı sahamız, yani idman yapma imkanımız yoktu. E, yani ilçe takımlarının bir de antrenör sıkıntısı var. Antrenör bulma veya e, alttan yetişecek e, on üç, on dört, on beş yaşındaki gençlerimize futbol öğretecek insanlar az olduğu için e, bu işin her şeysine e, ben ve yönetici arkadaşlarımız e, uğraşıyoruz. E, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda dediğim gibi e, playoff'lara çıkmak hedefimiz. E, birinci ilk devrede e, üç tane transfer yaptık. Eksik gördüğümüz bölgelere. E, takım e, iyi gidince e, tabii grubumuzda da iyi takımlar vardı. E, sadece şu anda lider olan Kartalspor'a ve ikinci olan Kocadere Spor'a kaybettik. Kartalspor'a yenilebilirdik. E, yani o gün kötü oynadık. Takım olarak kötü oynadık. Ama Kocadere Spor'la oynadığımız maçta maç ortadaydı. E, yani kim ilk golü atsa e, maçı koparacaktı. O e, iki maçı kaybettiğimiz için de ikinci devreye takımı daha fazla e, güçlendirerek e, ayrıca ikinci devrede de üç tane transfer yaptık. Gene eksik gördüğümüz e, mevkilere. E, böylelikle playoff'lara çıkmayı hedefledik. Ama e, nasip değilmiş. E, biz hedeften kopmadık. E, spor camiasının ben on yedi on sekiz yıldır içerisindeyim. E, yönetici arkadaşlarım da öyle. Hem biz futbola devam ediyoruz, futboldan kopamıyoruz. Bu işi sevdiğimiz için yapıyoruz. Yani gençleri sevdiğimiz için, onlara değer verdiğimiz için. E, hem kendi takımımızı hem de diğer takımlarda e, dostlarımız olduğu için bu işi severek yapmaya çalışıyoruz. Yani e, illa süper amatör olmuş, playoff'a çıkmışız. E, tabii bir hedefimiz var. Biz Kıralan Demirspor'u eninde ve sonunda süper amatöre inşallah Allah nasip ederse çıkarmayı düşünüyoruz.
Evet, bu kıt imkanlarla e, şu anda grubun en fazla gol atan e, takımısınız. E, şu an, e, ve ikinci olan takımla da puan farkınız fazla değil.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Lider belki devam etseydi ikinci sıraya yükselme imkanınız var mı? Vardı değil mi kaptan?
Ee, Ömer abi şöyle, e, Kocadere Spor'un e, Şahin Spor e, maça gelmediği için yazılmayan üç puanı var.
Evet.
O yüzden bizim şu anda playoff'a çıkma imkanımız yok.
Yok, evet.
Evet. Yani e,
Ama yine evet.
Kocadere Spor e, ve Kartal Spor'a grubumuzdaki ilk iki sıra alan takımlara da inşallah e, bu yasaklar kalktıktan sonra e, önümüzdeki sezon süper amatör için başarılar dilerim.
Ama e, şu anda biliyorsun T A S karar verdi. E, kesin tam kesin karar değil ama sadece ilk takımlar e, şeye girecek, yükselecek. Süper amatörlüğe yükselecek. İkinci sırada Kocadere'nin bu hakkı e, alındı gibi, gibi görülüyor. Gasp edildi deniyor hani. E, çünkü ona göre hazırlanmıştı.
Evet. E,
Playoff'u garantiledi. Çıktı oraya ama bu sefer maçlar oynanmadı.
şimdi sadece grubumuz için değil, e, e, yani A grubu olsun, B grubu olsun, C grubu olsun. Burada bulunan bütün takımlar e, yaklaşık e, benim bildiğim kadarıyla e, otuz dört takım var. Bunlar ligden çekilen takımlar da var ama otuz dört tane katılan takımın e, burada emek veren, mücadele veren, yöneticileri olsun, antrenörleri olsun, futbolcu arkadaşlar olsun. E, burada bir adaleti sağlamak gerekiyor. Adalet Kıralan Demirspor için değil. Sadece Kıralan Demirspor için adalet istenmez. Veya hiçbir yönetici ve hiçbir başkanın isteyeceğini zannetmiyorum ben.
Tabii muhakkak.
E, o yüzden e, gereken kararlar e, bir an önce alınır. Hak eden, hak ettiği yere inşallah ulaşır. Yani bu temenni edebileceğim tek dilek bu. Yani burada e, birinciler çıkmış, ikinciler çıkmaz. O zaman sezon başında böyle bir karar alınmayacak. Veya e, gerçi sen soracaksındır. Ben şimdiden başlayayım. İkinci amatör takımları için burada e, dondurma kararı alındı.
Evet, ben sordum.
Lig donduruldu. E şimdi ikinci amatör takımları lider olarak açık e, puan farkıyla lider olup gruptan çıkmayı, süper amatörde oynamayı hak eden takımlar var. Şey, birinci amatörde oynamayı hak eden takımlar var. Yani şimdi bu adamlar tekrar önümüzdeki sezon ikinci amatörden başlayıp yani böyle bir şevk kırıl, e, kırgınlığı olur. Ve bu da gerçekten yani bu e, merkezde biraz daha iyi olabilir mi? Yani kazanç bak maddi bakımdan düşünüyorum ben. Maddi bakımdan biraz daha iyi olabilir. Ama ilçe takımlarında e, emek veren, e, yani merkez takımlarına katalım, emek veren, zaman harcayan, gençleri e, kötü. Ya bizim asıl amacımız e, ben ve diğer takımların diyeyim, hiçbir kulüp veya yöneticisi oradan bir çıkar, oradan bir e, gelir elde etmek istediği, istediği için orada bulunmuyor. E, benim düşüncem oradaki gençlere sahip çıkılması, kötü alışkanlıklardan alıkonması, futbol ve sporu sevdirmek bizim amacımız. Yani yoksa playoff'a çıkmışız, süper amatör'e çıkmışız, Bal Ligi'ne çıkmışız. Yani bunlar e, hedef olarak konur. Gençler bu hedeflere yönlendirilir. Takımın kalitesi çıkarsın. Ama buradaki adalet bütün takımlara yapılması lazım. yüz yirmi tane kulüp var. yüz yirmi kulübün yani yüz on dokuzun adalet olup da bir tanesinin adaletsizlik olmaması gerekir.
Değil mi? O zaman olmaz.
Yani burada e, ben Kıralan'ı ayırmak, kayırmak veya başka takımı ayırmak öyle bir şey yok. Kıralan neyi hak ediyorsa onu yaşar. Diğer kulüpler neyi hak ediyorsa onu yaşar.
Benim düşüncem bu. Yani ikinci amatörde o kadar emek veren arkadaşlarım var. Hepsine de samimiyiz. Yani ilçe takımları biz burada olduğumuz için hepsini görüyoruz. Ya e, toprak sahası var Çıtak Spor'un. Çıtak Spor e, kum sahada antrenman yapmaya çalışıyor. Ya orada e, transferler yapılıyor. E, hedef koyduğu için o hedefleri e, ulaşmak için transferler yapıyor. Karaşlar Spor keza öyle. Benim yani bu bölgede tanıdığım takımlar olduğu için söylüyorum. Ya bu arkadaşlar bu kadar emek harcarken e, ya ligi donduruldu. Ya iki dudağın arasındaki bir kelimeyle e, olacak bir şey zannetmiyorum. İnşallah yetkililerimiz, büyüklerimiz e, bu değerlendirmeyi de yaparlar. Kim ne hak ediyorsa inşallah hak, e, hayırlısıyla öyle olur Ömer abi.
Ben şunu e, sorayım. Ya burada TAS'ın kararında adaletsizlik, ikinci amatör maçlarının oynatılmaması ve birinci amatör playoff değil mi? Süper amatör ligi oynatılıyor. O oynatılmıyor.
Evet.
Aynı saha, aynı saha, aynı e, aynı zemin, aynı koşullar.
Şimdi Ömer abi, birinci amatördeki e, futbolcular, yöneticiler e, veya süper amatördeki futbolcular, yöneticiler, e, orada bulunan hakemler bu hastalığı geçirdi, iyileşti, bir daha hasta olmayacak garanti de.
Evet. Evet.
O yüzden mi oynuyor?
Evet.
Veya, veya yani o karar öyle olmuş oluyor. Ben öyle algılıyorum. İkinci amatör virüs de diyor. Veya ikinci amatörde hastalık bulunma imkanı var.
Evet yani.
E, ya, ya bu ligler komple, yani insan her, insan sağlığı her şeyden önemli.
Evet yani işte buna karşı çıkılıyor kap.
E, yani hiç kimse e, karara saygı duymak zorunda, sağlık olduğu için. E, sporcu sağlığı, insan sağlığı her şeyden daha önemli. Ya bütün ligler durdurulur. Benim yani düşünce veya mantığım böyle kaldırıyor. Ya bütün ligler durdurulur. E, kaldığı yerden bu hastalık, bu bela bir an önce defolduktan sonra e, ligler devam edilir. Ya da bütün takımlar hak ettiği şekilde birinci amatöre çıkan birinci amatöre, yani süper amatöre çıkan süper amatöre, e, böyle olması gerekiyor. Benim yani mantığım bunu kaldırıyor.
Haklısın e, kaptan. Teşekkür ederim. E, Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Var mı başka eklemek istediğiniz husus?
Abi ben teşekkür ederim. E, bütün amatör spor camiasına da e, iyi günler dilerim. Bana bu değerli vakit ayırdığın için ayrıca sana teşekkür ederim Ömer abi.
Ben teşekkür ederim. En kısa zamanda görüşmek üzere.
İnşallah görüşmek üzere abi. Allah, Allah'a emanet.
Sağ olasın.